Merhaba arkadaşlar. Hepinizin merakla beklediği kanunsuz sonunda geldi. Bir de kanunsuzların en güzeli bence yeşil kanunsuz. Ve çarka gelmiş. Yanında 7777 elmas da var. Bize buradan bir kanunsuz çıkması yeterli. Yani 5000 elması gözden çıkardım. Umarım daha fazla harcamak zorunda kalmayız. İlk çevirmeler mi %50 indirimli yoksa devamlı mı onu bilmiyorum. Öğreniriz şimdi, ilk onlumuzu basalım. Acaba ilk onluda çıkar mı bize kanunsuz? Sanmıyorum ama şans ya çıkarsa. Bir de 7777 elmas çıkıyormuş var ya. Mükemmel olur. Boş şeyler atıyor hep ya. Ya bundan sonra muhtemelen hep tekli basarım. Tekli daha mantıklı geliyor. Çünkü %3 daha fazla, yani 3 kat daha fazla ihtimal var çıkması için. Bakalım özelde çıkacak mı? Şaho kutusu o ne oluyor? Yine silah kutusu. Yalnız sadece ilk çevirmeler indirimliymiş. Bu kötü oldu. Pet maması. Şansımız yok ya. Gerçi daha pek bir şey de harcamadık ama bunu söylemek için daha erken tabi. Yine şahı kutusu. Umarım bizi fazla zorlamaz. Yani çevremden çıkaranlara sorduğumda genelde 1000-1500 aralığında çıkarmış olanlar var. Hatta 1000 elmas harcamadan çıkaranlar bile var. Bakalım bize de o civarda çıksa mükemmel olur. Bakalım verecek mi? Yine silah kutusu. Bunun çıkma ihtimali çok düşük galiba ya. Özel çevirmede bile kaç tane çevirdik çıkmıyor. Bizi çok zorlayacak gibi. MP40 var zaten bunlar. Hadi. Ver artık, ver. Onludan da bize fayda gelmeyecek gibi gözüküyor. Neyse bundan sonra tekrar tekliye dönelim. Teklide şansımız yine daha iyi. Tekli çeviririz. Yani çevirme çok daha pahalıya geliyor özel çevirme ama çıkma ihtimali yüksek olduğu için tekli çeviririm muhtemelen. Bakalım. Hadi verir misin özelde? Ya yine şah kutusu. Bu şah kutusunda ne var çok merak ediyorum ya. Çok verdi bize. Hadi. Yani neredeyse 1000 elmas harcadık bile şimdiden.
Yani bu 7777 elmas çıkarabilseydik aslında var ya, sonuna kadar harcardım hepsini. Ben niye onu çeviriyorum onu da bilmiyorum ki. Onludan hiçbir şey vermiyor zaten. Yani biraz daha ucuz diye çeviriyorum da. Şans çok düşük bunda da, onluda. Hadi ver artık şu kanunsuz ya. Boş attı onlunun hepsi. Ama özel çevirelim bu kadar zor olmaması lazım diye. 3 kat şans var ama ona rağmen bir şey çıkaramıyoruz. Hadi ver artık şu kanunsuzu. Daha gerçi ifadeyi bile çıkaramadık. İfadenin çıkma ihtimali de yüksek normalde ama. Şöyle bir daha vuralım özel. Şansımız yok. Ha, normalde çok şanslıyım da bugün niye böyle oldu anlamadım ben de. 1500 elmasımız bitti bile. Bakalım M4A1. Yani 3200 elmasımız kaldı. Sonuna kadar harcarım hepsini. Yani çıkmazsa sıfıra inene kadar harcarım. Çalkalı ifadesini verdi. Yanılmıyorsam vardı o da bende. Hadi ver artık şu kanunsuz ya. Yine ifade verdi ya, üstüne bir daha verecek illaki. Acaba onun sonuncusunda verir mi bize kanunsuzu? Uzun zamandır bekliyordum bir de kanunsuzu. Sonunda geldi, bir de şansımıza en güzeli. Muhtemelen lobinin hepsi artık yeşil kaynayacak. Herkes de olacak büyük ihtimalle. Çoğu kişi çıkarır bunu. Yani yeşili geldiyse bence diğerleri de çok yakın zamanda atölyeye gelir. Yani bekliyorum. Muhtemelen bir iki ay içinde gelir diye düşünüyorum diğerleri de. Bakalım. Özel çevirmede de şansımız yok ya. Çok elmas harcadık. Şimdiden 2000 elmas gitti bile. 2000 elması hiçbir şey çıkaramadık doğru dürüst. Yani kanunsun yanında şöyle güzel şeyler olsaydı diyecektim, çıkardık sonunda. Aranan suçlu yeşil. Sonunda çıkardık. 2200 civarı bir elmasımız gitti galiba. Şöyle gidip kuşanalım hemen de.
Valla çıkmasını beklemiyordum şu an. Çok iyi oldu. Sonunda bizim de kanunsuzumuz oldu. Hani uzun zamandır bekliyorduk. Bence değdi yani 2000 elmas çok değil aslında ya. 2200 elmas falan bir kanunsuz için bence normal. Yani çok değil. Arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.